Kadınların doğum yolculuklarında özgür olmaması açıkçası beni de mutsuz ediyordu. Ve özgürlük adına kah çömeltiyorduk, kah pilates topunu oturtuyorduk ama bir şekilde rahatsız oluyordu kadınlar. Ve hep hayal ediyordum, yani özgür kalsınlar ama bedenlerinin ihtiyacı olan dinlenmeyi de sağlayabilsinler. İşte bunun hayaliyle TÜBİTAK'ın da desteklediği, her anlamda, her aşamada Türk emeğiyle, Türk mühendisleriyle, Türk yatırımcısıyla ürünümüzü oluşturduk.
Videoyu ben çekiyorum.
Yatar pozisyonda anne uzun süre kaldığı zaman bebeğe giden kan akımı azalıyor. Bebeğe, rahme giden kan akımı azalıyor. Bebeğin kalp seslerinde bozukluklar oluyor ve bebek bu yolculuktan yorgun argın çıkıyor. Bizim hedefimiz bebek ve anne için doğum yolculuğunun keyfince geçmesi.
Ayşe Hanım'ın bir projesi. Bu proje, evet, Ayşe Hanım'ın bir hayali.
Benim bir hayalim.
Ayşe Hanım bize geldi.
Çünkü 20 yıldır normal doğum yataklarında yaşanan sıkıntılara birebir şahit olup nasıl çözüm üretirizin arayışındayken son yıllarda çok ciddi bir şekilde işe yoğunlaşınca işte elimize dokunduğumuz bir ürün ortaya çıktı.
Evet.
Amaç doğum yolculuğunda kadına, bebeğe ve hekime yardımcı olabilecek bir ürünü ortaya çıkarmak. Gerçekten bu anlamda evet, görüldüğü gibi annemiz çok rahat oturuyor ve bu oturur pozisyonda doğumun her aşamasında kullanabiliyor sandalyemizi. Bebeğin çıkışı, doğum sürecinin her aşaması güvenli bir alan sağlıyor anneye. Bu çok önemli çünkü anne kendisini güvende hissettiği zaman beden gevşiyor, zihin özgürleşiyor ve içinden gelen bu bedenin ihtiyacı olan pozisyonları anne yakalayabiliyor. Yani bir yatar pozisyonda her kafadan bir sesin çıktığı, herkesin bir şey söylediği ortamda anne aslında panikliyor. Ne yapacağım telaşına giriyor.
Evet.
İşte dikey doğum koltuğuyla anne içinden gelen, o programında var olan, ne yapması gerektiğini bilen tarafa evet diyor, bunu mu istiyorsun? Hemen bir tuşa dokunuyor. Yatmak mı istiyorsun? Yatıyor. Çömelme pozisyonuna mı geçmek istiyorsun? Geçiyor. Çünkü içteki gelen ses hangi pozisyonda bebeğin daha rahat yatacağını biliyor. İş o ki buna cevap verebilmek.
Çok şükür yaklaşık 2,5 yıldır heyecanla çalışmalarını yürüttüm. Hayalini hep gördüğüm dikey doğum sandalyesi nihayet elle tutulur hale geldi. İnşallah birçok kadının hayatında yaşadığı bu doğum sürecini çok daha keyifli, doğal, özgürce yaşamasına vesile olacak. Aslında beni tüm değişimler çok heyecanlandırıyor. Belki de kadın doğumun en keyifli yanı çok ciddi bir değişime vesile oluyorsunuz. Kadın bedeni kökten değişiyor, yaşantısı kökten değişiyor bir doğum yolculuğuyla beraber. Bu anlamda evet, değişim gerçekten çok güzel. Yolculuğun her aşaması çok güzel ama inşallah bundan sonra dikey doğum koltuğuyla, doğum yolculuğuyla beraber kadın yaşantısının o değişim süreci çok daha güzel olacak. Çünkü değişim güzeldir.
Bu ürünün bir referansı olmadığı için ergonomisi gerçekten ergonomi prototipi üretmek, ergonomi testi yapmak çok meşakkatli ve uzun bir süreçten geçti. Bu klinik deneyler yapıldı bu anlamda.
Her kiloda, her boyda anne adaylarını oturttuk, doğum yapmış ve yapmamış anne adaylarından geri dönüşlerle ürün ortaya çıktı.
Aynı, evet Ayşe Hanım'ın kliniğinde deneyler yapıldı. Evet. Dikey doğum dünyada birçok hekim tarafından aslında uygulanmak istenilen bir durum, bir metot. Ancak anneye ve özellikle hekime konfor sağlayacak bir ürün yok. Bu ürünü geliştirdik dikey doğumda. Aynı zamanda bu ürün yatay doğum yapabiliyor. Çünkü ben buna şey diyorum, multi ürün, evet multi fonksiyonel diyorum.
Fonksiyon.
Dikey doğum zaten iddiamız, yatay doğum artı bir de
Jinekolojik muayene de olabiliyor.
jinekolojik muayeneye de çok uygun bir ürün.
Doğum destekçisinin veya annenin yanında olacak kişinin bazen yapabildiği, bazen yapamadığı bu masajı bizim doğum koltuğumuz her zaman annenin istediği doğrultuda yapabiliyor. Artı gene pelvisin esnetmesine yönelik ısıtıcımız var ve pelvise minik minik masajlarla, vuruşlarla pelvisin gevşemesini sağlayacak bir fonksiyonumuz var. Bu da artı bir avantaj. Hekim arkadaş doğum sonrasında annenin gerekli muayenelerini yapabilmesi için istediği pozisyonu verebiliyor. Yani burada hem hekim düşünüldü, hem anne düşünüldü, hem bebek düşünüldü.